Müşteri bilgilerini öyle veremem size. Bunlar varlıklı insanlar. Sakladıkları şeyler olabiliyor.
Magazin muhabiri gibi mi duruyorum? Bana ne zenginin metresinden, sevgilisinden? Bu düğmeyi kimlere sattınız?
Sizin izniniz, kağıdınız falan varsa...
İznim kağıdım olsa sana dil mi dökerim ben? Koyarım önüne, eşek gibi çıkarırsın zaten. Bak benim canımı sıkma. Çıkart.
Merhaba, kolay gelsin.
Siz?
Biz komiserimle beraberiz şimdi de aslında...
Yurdal Bey mi yolladı sizi?
Aynen öyle.
Alo?
İstanbul Emniyetinden arıyorum. Sizden bilgi almak için bizden biri geldi mi?
Evet.
Ne zaman?
Şu anda.
Tamam. Şimdi ona çaktırmadan yanından uzaklaş.
Siz kimsiniz?
Savcılığın talimatıyla arıyorum. Şu an orada izinsiz bir soruşturma yürütülüyor. Sakın bilgilerinizi paylaşmayın. Başınız çok büyük derde girer.
Kadın polis. Yanındaki Yurdal Sargun'un adamı. Siz? Telefonda bir ses.
Savcılıktan izin kağıdı istet. Vakit kazan. Ondan sonra başını aramasın. Bak ben seni uyarıyorum.
Evet, ben Savaş Sargun. İletirim tabii. Dediğim gibi bu dava bizim için önemli. Emniyetten arkadaşlar size daha sonra yazıyı da iletirler. Teşekkürler.
Alo. Peki efendim. Siz onay verdikten sonra biraz sürecek.
Teşekkür ederim. Ben teslim alırım listeyi. Sonrası bende.
Siz listeyi kime ileteceksiniz?
Savaş Bey dedi patronum.
Teşekkür ederim. Hadi gel biz çıkalım. Muhatabı alsın. Abi listeyi aldı gidiyor.
Polis olan o. Düğmeyi bulup getiren o. Bu kadarını yapan sonunu da getirir.
E hadi yardım et bari kıza sen de.
Oh be abi.
Ha güçlü. Sen de bak bir listeye. Onun bilmediği senin tanıdığın bir isim vardır belki.
Tamam abi, o iş bende, merak etme. Ha abi sen nereye?
Hadi güçlü, hadi kız bastı gitti, hadi.
Ya ben onu yakalarım her türlü. Çözdüm bütün taktiklerini. Sen nereye?
İşim var.
Meryem'e mi? Herkesin taktiğini çözdüm de kıymet veren yok.
Söyledin mi bir şey? Bilgi verdin mi?
Ne var ya? Yine ne var?
Hadi isimlere beraber bakalım.
Yardım istedin mi?
Ya sen hiç yardım ister misin? Yangında kalsın imdat demezsin, bilmez miyim?
Hadi güçlü, hadi.
Gerçekten araştıracağım mı o kadar ismi tek tek? Şey gibi düşün. Arama motoruyum gibi düşün. Hem sen seversin motorları. Gülme sesi miydi bakayım o?
Hadi kapatıyorum.
İyi tamam, geliyorum o zaman emniyete.
Emniyet kafe çünkü değil mi sana? Oraya gitmiyorum.
Niye?
Önceki deliller gibi bu da buhar olup uçmasın. Kendim bakacağım evde.
Eve geleyim o zaman.
Gel.
Harbiden mi?
Bulursan gel.
Ya bulursan diyor bana. Tamam Casper, sağ ol koçum, adamsın. Hah. Town Sokak. Ha, buldum.
Burcu! Burcu!
Git. Gidiyorum. Yiyeyim ben, git.
Geberteceğim lan seni şerefsiz! Gel lan buraya it! Kimsin lan sen? Tan Sokak. No 21. Yaralı kadın var. Acil.
Burcu. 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 Burcu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.